Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir iğne oyasının yapım aşamasını göstermeye çalışacağım. Ben daha öncesinde zürafamı yapmıştım. Modelimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, zürafamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar dönüp zürafamızın içine battık. Bir tane küçük pırpır yapıyoruz. Tekrar pırpırımızın içine batıyoruz. Yine küçük bir tane pırpır yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Tekrar küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Tekrar aşağıya batıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya dördüncü pırpırımızı da yaptıktan sonra şu şekilde dördüncü pırpırımızı yaptık. Ee, üç tane zürafa bırakıp dördüncüsüne batıyoruz. İpimizi burada bir yavaş çekersek burası istediğimiz gibi bombeli şeklini alacak. Hızlı çekersek bu şekilde elde edemeyiz. Tekrar zürafaya batıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tane zürafa bıraktıktan sonra tekrar yandaki zürafaya batıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz içine. Yine aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyoruz. İçine batıp tekrar üzerine küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Yine arkadaşlar bu şekilde de e, bu kısımda da aynı şekilde yapalım. Aşağı indiğimiz vakit e, ipimizi hızlı çekmezsek istediğimiz bombeyi alacak. Şurada ipimizi yavaş çekersek istediğimiz şekli alacak zaten. Ama hızlı çektiğimiz zaman bu şekli alamıyoruz. Evet, dördüncü pırpırımızı da yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar tekrar bir, iki, üç, dördüncü zürafamızın içine batıyoruz. Evet arkadaşlar. Modelimizin zemin kısmını bu şekilde yapıyoruz. Bu ilk başladığımız pırpırımızı istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Biraz daha e, büyük yaparsanız şu kısım daha büyük olacaktır.
İpimize çekerken elimiz üzerine bastıralım ki sabit kalsın modelimiz. Evet arkadaşlar, dördüncü pırpırımızı yaptık. Tekrar üç zürafa bırakıp dördüncüye batıyoruz. Şu şekilde. Bir zürafayı boş bırakıyoruz. Tekrar aynı şey, aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmını yapıyoruz. Pırpırımız biraz küçük oldu.
Hmm, bu şekilde bu da bitti. Tekrar bir iki üç zürafa bırakıp dördüncüye batıyoruz. Tekrar bir zürafamızı boş bırakıyoruz. Bunlar. Taban kısmımızın son çimenini de yapalım. Sonra çiçek kısmına geçelim. Hanımlar, üç zürafa bırakıp tekrar dördüncüye batıyoruz. Bu şekilde modelimizin alt kısmını yaptık. Bu şekilde. Şimdi çiçeklerimize geçebiliriz. Modelimizin şu kısmına üç tane pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımızı çok büyük yapmıyoruz.
Şu şekilde. Bu boyutta olursa yeterli. İpimi bize biraz uzun aldım arkadaşlar. O yüzden karışıyor. üç tane pırpırımı yaptım. Pırpırlarımı yaptıktan sonra birinci pırpırın üstüne batıyoruz arkadaşlar. Tekrar geri geliyoruz. Bu şekilde iki tane zürafa yapıyoruz. Pırpırlarımızın içine batıyoruz. Tekrar geriye geliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane zürafamız kaldı yukarıda. Tekrar içine batıyoruz ve buraya üç tane daha pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımızı çok büyük yapmıyoruz. İplerimizi de keselim.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben diğer renklerimi yaptıktan sonra modelimizin son halini görelim. Evet arkadaşlar, ben diğer çiçeklerimi de tamamladım. Modelimizin son hali bu şekilde. Gayet güzel, şık, çıtı pıtı bir model oldu. Bazı bayan arkadaşlarımız yazmalarda daha sık modelli sevdikleri için onlar için de güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Evet, şu şekilde arkadaşlar modelimiz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.